Herkese merhaba. The Cocktail Talks kanalına hoş geldiniz. Ben Erkan Deler. Bu ve viski aslında mükemmel bir ikili. Sadece viski içerken bu eriği bile yeseniz inanılmaz keyifli, inanılmaz lezzetli oluyor. Bu ikisini birleştirip kokteyl haline getireceğim bugün. Gerçekten birbirini çok iyi tamamlıyor. Çok güzel bir kokteyl olacak. Hiç uzatmadan kokteyle hemen geçiyorum. Şöyle shaker'ımı şuraya koyalım. Şöyle bir. Sonra bu eriklerin, bunların içi sarı, içlerinin kırmızı olanları var. Onlar da olsa çok güzel olurmuş. Ama benim burada yedek takviyem var. Birazcık hibisküs şurubu kullanacağım. Burada eriğin ekşiliğini de bir kontrol edeceğim. Gayet güzel. Çok ekşi değil. Evet, sanırım bunlar yeterli. Şöyle hepsini shaker'a alıyorum. İsterseniz bunları böyle blenderda limon suyuyla, hibisküs sosuyla veya şeker şurubuyla geçirip süzüp kokteyl sosu haline getirebilirsiniz. Dikkatli bir şekilde iyice eziyorum. Herhangi bir viski olabilir. Ama Amerikan viskisi olsa daha aromatik, kokteyllerin içinde daha iyi oluyor diyebilirim. Şöyle 5 cl viski koyuyorum. 1,5 cl de campari veya bu ev yapımı bitterimizden koyuyoruz. Şimdi buradan biraz tatlılık verdik ama dediğim gibi eriklerin içi çok sarı olduğu için şöyle yarım cl de hibisküs şurubumdan koyuyorum. Bunların hepsinin yapımını daha önce anlattım biliyorsunuz. Hibisküs margarita'ya giderseniz oradan hibisküs şurubu, hibisküs sosu nasıl yapılıyor kolayca görebilirsiniz. İyice shake ediyorum.
Evet, biraz hala ekşi. Şöyle 1,5 cl'de şeker şurubu koyuyorum. Çok ekşi olmasını istemiyorum çünkü bu kokteylin. Kokteylimi double strain yapıyorum. Şöyle pipetini koyuyorum. Üzerine birazcık kırık buzla tamamlıyorum. Süsleme olarak da şöyle kenarına şu şekilde koyuyorum. Kokteylimiz bu şekilde. Üzerine birazcık şöyle bir tarçın rendeliyorum. Evet, şimdi hazır. Evet, tarçın olayı son dokunuş gerçekten en azından böyle şimdi kokuyu falan çok iyi değiştirdi. Yani çok güzel kokuyor şu an. Tabii tarçın kokusu sevenlere, ben bayılırım mesela tarçın kokusuna. Gerçekten mükemmel. Yani mükemmel. Zaten bu dediğim gibi bu erik ve viski birbirini çok iyi tamamlıyor. Şimdi biz orada biraz bitterden çok hafif bir bitterimsi tat aldık. Ekşimsi, tatlımsı. Ekşiliği çok az ön planda ama dengeli, güzel bir kokteyl olmuş. Bir iki kaç tane erikle hemen viskinizi böyle ezip karıştırıp bu şekilde kokteyl haline getirebilirsiniz. Çok basit. Yani ekstra bitter olmasına da gerek yok bu arada. Sadece viski ve bu erik, hatta bunun kırmızı olanları, biraz daha sert olanları olursa daha aromatik, daha güzel oluyor. Evet, bu kadar arkadaşlar. Afiyet olsun şimdiden size. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, Instagram'a gelmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.